Biz rahmetin üzerimize daim kılsın Yasin süresine okuyacağız. Auzu Euzubillah. billahi. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mutlaka bunu yapma sebebimi Bunu da ve çok yanlış olan bir uygulama var ibadet metodu. Yani Allah'ın emretmediği, Resulüyle öğretmedi bir ibadeti din diye tutamazsın. Kur'an biz onu alalım, hayatımıza taşıyalım diye inmiştir namazlarımızı onunla manasını okuya okuya sürekli baş Fatiha diyoruz. Anahtar demek manası. Bittiği yerde tekrar başa alarak Kur'an'ı daima namazlarımıza manasını idrak ede ede okuyarak e, hayatımıza sürekli taşıma etmemiz, taşımaya gayret etmemiz lazım. Zaten sorunlarımızın bununla çözülür. Formüller çözüm formüller formülleri Allah'ın izniyle buradan ulaşırız. Cevaplara buradan ulaşırız ve ben Arapçasını bilmiyorum, manasını bilmiyorum. O kadar e, şeyim yok. Allah zaten bakarak okumanın önüne bir engel koymamıştır. Resulünüz artık aranızda sakın din konusunda atışmayın. Her topluma biz bir ibadet şekli koymuşuzdur diyor Rabbimiz. Onlar onunla ibadet ederler. Sakın senlediyi konusunda tartışmazlar yoksa zaten bu iş bugün atışmalardan nice ayrılıklar çıkıyor. Allah bugün ayrılıklar bitsin diye Resulü aranızda göndermiş. Her toplumun ibadet şekli farklı olması insanın gelişimiyle alakalıdır. ربنا رحمةً وزارة رحمةً وزارة إن شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على سراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون واجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأخشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وغشي الرحمن بالغيب فبشره بالمغفرة وأجر كريم إن نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدم ما ثرهم وكل شيء أحسناه في إمام مبين Hikmetlik Kur'an'a ant olsun ki gönderilenlerden dost soru bir yol üzerindesin. Hekane galip rahimin, rahimin, acıyanın indirdiğidir. Yekane galip rahimin indirdiğiyle dost soru bir yol üzerindesin uyarman, babaları uyarılmadığı için gafil olan bir toplumu uyarman için. Yemin olsun söz, onların çoğunun üzerine söz hak oldu, iman etmezler. Şüphe yok ki boyunlarına demir halkalar geçirdik ve e, bu yüzden başları yukarı kalkmış çenelerine kadar demir halkalardan dolayı bu yüzden kibirlik gezerler. Önlerine bir set ve arkalarına bir set çektik. Onlar artık sarı verdik. Göremezler. Onları uyarsan da yahut onları uyarmazsan da inanmazlar. Ancak uyarırsın o kimseyi hatırlatma hatırlatıldığı zaman korkan ee, hatırlatıldığı zaman doğruya uyan ve Rahman'dan görmeden Rahman'a korkanı uyarabilirsin. İşte sen onu bir mükafat, değerli bir mükafat, bir mağfiret bağışlanmayla müjdele. Şüphesiz biz diriltiriz ölüleri ve önden gö gönderdikleri o şeyleri yazarız ve bıraktıkları izleri de her şeyi onu apatik bir kitapta yazıp sökmüşüzdür. Ben bu Kur'an'ın e, işte kuşkusuz gönderilenlerdensin ayetini ben de ilk Kur'an'la tanıştım. Birçok videoda paylaşıyorum Kadir Gecesi'ndeki. soğur Kadir Gecesi'nde o gece ne olur diye merak ettiğim zaman onu da ilk defa paylaşıyorum. O gece uyandım, o ibadet zikri üzerine kaldığımda, altında benim ablam, ablamın eşi, amcam bir mescitte bana bu ayeti okuyorlardı. Öyle de bir bağımız oldu bunlar, Subhanallah. O uyarılmadığı için, babaları uyarılmadığı için gaflet içinde olan bir kavim. Bu da İsmail Aleyhisselam'ın e, Kabe milletini, kavmine geldiğini biliyoruz o topluma. Bu da tamamen Kur'an'ı iki Resul'le ve artık ayetleri Allah'ın izniyle size açan Resul'ün kendisinin olduğunu da inşallah kuşku duymamanız için ibret olan ayetlerden biri. Zaten Muhammed haber verilen son uyarıcının kendisidir. Ahmet Aleyhisselam ondan önceki bir uyarıcıdır. İnşallah bitirelim. Böyle özetleyerek inşallah ki vaktimiz içine sığdıracağız. أَوَدْرِبْ لهم مثلا أصحاب القرية إذا جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بمثال بثلاث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شيء ان انتم الا تكذبون قالوا ربنا يعلم إن إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم ينته لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة مر الرجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا عبد الذي فدرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بدور لا تغن عني شفعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا علي ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا سيحة واحدة, واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما لكنا قبلهم Yazıklar olsun, yazıklar olsun şu kulların üzerine yazıklar olsun ki, onlara bir resul gelmez ki, onunla alay etmeleri dışında bir resul gelmiş değil. Dün akşam da Allah'ın diziyle içim acıyarak söyledim. Dün bir grup birbirini etiketleyerek belki 20 kişiye yakın. Tamamı bir alay, linç kampanyası yürüttüler. Cevapları gereken cevabı elhamdülillah verdim ama çok derin küfre düşmemeleri için onların o şeyini uyumadım elbette. Yani Rabbimizin de gibi eğer o birçok işte size uysaydı siz çıkmaz çıkmaza girerdiniz. Ve Allah'ın da iz, emri ve izniyle artık sizden iman edip salih amel isteyenlere rahmet müjdesi olduğu gibi inkar edenlere büyük bir azabın müjdele dedi ve üzerine artık bundan sonra eğer ki Resulünü o dün videoda bahsettim tehditler yaptılar alay ettiler her türlü nice hakaretlere kadar bir eğer ki bir Resulü kendisine rahmet olsun, hidayet yolunu öğretmek, ona doğruyu bulsun, kurtuluş ersin diye bir Resul kavmine geldiğinde o kavim onu nasıl inkar eder, nasıl ona işte cani bir şekilde hakaret eder, alaya alır, işte tehdit eder, ölüm eline geçse öldürmek ister diye bir eğer bir kavim ararsanız Mekkeli müşrikler ya da İsrailoğulları ya da Lut, Hud ondan önceki sonraki kavimlere medyen ne sakın gitmeyin ötesine kendinize bakın. Çünkü siz de artık bu caniliği istediniz. Bu şey size yapıştı ama yakışmadı. Gerçekten. Zaten hiçbir Resul gelmedi ki onu alay etme dışında, onu inkar etme dışında hiçbir Resul gelmiş değil. Burada zaten o Resul, Allah ikisini gönderdik, üçüncüsüyle destekledik dediği ve onlar da Resuller onlara ancak doğruyu söylediği halde onlar diyor siz hiçbir şey değilsin Rahman bir şey indirmemiş İşte onlarda e, onlar da biz Rabbimiz bizi gönderdi biliyor yani biz size düşen apaçık tebliğdir benim de üzerime tebliğden başkası yok zaten ama buna rağmen gerçekten insanın nefsini o kadar bir şekilde tabi olması insanı üzüyor derinden yani herkes Rabbimiz diyor gün nihayet ne etmiş bize toplanacaksınız yazık etmeyin kendinize ve ayetü ardu'l meyta. وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من, من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر, لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عدا العداك كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآيات لهم أن حملنا ذرياتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن تشاء نغرقهم فلا سريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَمَا تأت تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَاتٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أن من لو يشاء الله أطعمه إن إن, إن إن أنتم إلا في دلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين وَمَا يَنْظُرُونَ اِلَّا سَيْحَةً وَحِيدَةً تَأْخُذُهُمْ وَهُمْ يَيَخِسِّمُونَ وَلَا يَسْتَتِعُونَ تَوْسِيَةً وَلَا اِلَىٰ اَهْلِهِمْ يَرْزِعُونَ Evet. Burada. Ki ayetlerde genel itibariyle. Özet geçiyoruz inşallah. Baştan da bir de şeyini okuyacağız manasında okuyacağız. Zaten bir ayet eğer ki okuyorsanız, bir araya toplandığınızda eğer ki manasını okuyup üzerinde tefekkür etmiyorsanız Kur'an okundu demeyin bugün de. Kur'an'ı işte okuyun, havaya üfleyin, tefekkür etmeyin, onu yapmayın, bunu yapmayın. Beş cüz şu, iki cüz şu okusun, beş cüz şu Kur'an'ı hatmettik, sevabını, hasile olan sevabı sağa sonra dağıttık. Tamam biz dinimizin gereğini yaptık. Öyle bir öyle bir uygulama yok. Allah'ın Emir emretmediği bir şeyi dinin içine kimse koyamaz. Allah Resulü öğrettiği dışında siz ibadet yolu tutarsanız bu dinin içine alenen bidat koymuş olursunuz. O okursunuz, düşünürsünüz, üzerinde tefekkür edersiniz bunun içindir. Bir araya gelirsiniz beraber e, yani bir e, Kur'an okuyup üzerine tefekkür edersiniz. Amenna elbette ki senden budur. Ama oku sen oraya dağıt sen buraya dağıt 500 hemen topla öyle bir uygulama yok. Rabbimiz burada topraktan gece gündüz güneşten aydan işte çeşitli şekillerde insanın bitkilerin her şeyi çift yaratmasından e, söz ediyor. Ve açık bir şekilde delillerini ortaya döküyor. Gerçekten görebilen için Kur'an çok büyük bir basirettir. ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعلمون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون وأزواجهم في دزلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب بِرَاحِم وَامْتَزُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَنْ لَا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ وَأَنِ اعْبُدُوا هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ وَلَقَدْ أَدَلَّ مِنْكُمْ جبيلا كَثِيرًا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اسلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختيم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لا لتمسنا على عيونهم فاستغ فاستباقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما فما استطاعوا مضيا مضيا ولا يرجعون. ربي زدني إنسانة. الله sura üflemekten söz ediyor. İnsanın eyvah demesinden, halinden. Evet, meşgul zevk içinde meşgul olduklarının eseriyle. Evet, tahtlar üzerine gölgeler içerisinde her türlü meyve selam bakın cennetliğin en güzel hali beni en çok ilgi çeken cezbeden yerlerine bir tanesi cennette kötü söz yok yani selam, selam sözünden başka söz yok. Ee, yani soh, ancak es, esenlik ve selamet var yani sohbet elbette ki geçmiş önceki ataların müminlerle beraber oturduğunda Allah'ın izniyle konuşacak güzel çok şey var. Ama esenlik içinde hiçbir surette kötü söz, bir söz yok. Ey günahkarlar ayrılın bugün diyor. Size anıt vermedim ey Ademoğlu şeytana tapmayın. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Bana ibadet edin, bana kulluk edin. İşte dost soru yol budur. Ama böyle ki siz birçoğunu saptı. Aklınız ermiyor muydu o vakit? <Sessizlik> <Sessizlik> لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اولم يروا ان خلقنا لهم من معاملتي دينا انعاما انعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها ياكلون ولهم فيها منافع ومشارب افلا يشكرون واتخذوا من دون الله الهه لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إلا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خمي خسيم مبين وضرب لنا مثالا ونسي خلقه قال من يحيي العزام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجرات الاخضر نارا فاذا انتم منه توقدون اوليس الذي خلق السماوات والارض بقدير على ان يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون O da onu verir. Subhanallah. Subhanallah. Allah'ın gücüne kadar yücedir. Hızlı bir şekilde inşallah meal, mealini vereceğiz. Böylece size de örnek olacak ki nasıl Allah'ın öğrettiği kulu nasıl meal veriyor. Derinlemesine girmeyeceğiz vakit. Çünkü her an bitebilir. Çok az sınırlı vaktimiz kaldı. Zaten derinlemesine de giriyoruz Allah'ın izniyle. Allah izniyle takdir ettiği kadar. Yasin. Hikmetli Kur'an'a and olsun şüphesiz ki elbette gönderilenlerdensin doğru bir yol üzerindesin, güçlü berharrahimin indir, indir. Diyele doğru bir yol üzerindesin. Babaları uyarılmadı, bu yüzden gaflette olan e, bir toplumu uyarmak için. Demir olsun ki hak, söz onların çoğun üzerinde söz hak oldu artık onlar iman etmezler. Şüphesiz ki boyunlarına demir halkalar geçirdik ki onlar çenelerine kadar demir halkalar geçirdik. Bu yüzden onlar başları yukarı kalkık, kibirli durumdalar. Çektik, önlerine bir set, arkalarına bir set çektik. Onları sarı verdik, artık onlar göremezler. Eşittir. Onları uyarsan da uyarmasan da ya eşittir. inanmazlar. Yani inanmak istemeyen bir kişiye inanramaz. inanmamak için sebep arayana yani Firavun'un etrafındaki mesela Asiye annemiz o mümin kul Musa Aleyhisselam'ın getirdiği o nimetler onlara yeterli oluyor ve doğru iş yapıyorlar. Allah hidayet durumu açıyor ve Allah'ın izniyle kurtuluşa doğru revan oluyorlar. ve e, Ama diğerleri, ne diyor işte Allah, o kadar büyük mucizeler gelmiş ayetler. Allah'ın verdiğini bırakıyor, vermediklerine inkar etmek için sebep var. Yani diyor altın üzerine, altınlar senin üstünde, altınlar, cevherler olması lazım. İşte seninle beraber melek olması lazım emin ol yani zaten o kadar büyük ücretler vermiş onlar olsa başka şekilde kovuracak yani inanmak istemeyene kesinlikle e, inanç olma zaten en büyük rahmet Allah sana çağırıyor kese yüz çevirsen Allah değil sen mutlaşsın kendine zulmedersin Allah da bırakır ancak o kimseyi hatırlatıldığı zaman uyan o kimseyi diye uyarırsın ve görmeden rahmadan korkan Allah Rabbinden korkan e, onu müjdele büyük bir, bir bağışlanma ve büyük bir kerim bir mükafatla şüphesiz ölüleri biz diriltiriz ve yazarız önden gönderdikleri ve bıraktıkları şeyleri her şeyi onu apaçıklı kitapta zaten sayıp döküyoruz. Örnek göster onlara şehir halkına bir zaman onlara elçiler, resuller gelmişti. Gönderdik onlara iki tane ikisini yalanladılar. Destekledik üçüncüsüyle dediler ki şüphesiz size gönderir, gönderildik gönderilenleriz. Dediler değilsiniz. Mislimiz bizim gibi bir beşerden başkası değilsiniz. Rahman'da hiçbir şey indirilmedi. Siz yalandan başka söylemiyoruz Yalancıdan başkası değilsiniz. Dediler Rabbimiz biliyor gerçekten ki kuşkusuz biz size elbette gönderilenleriz. Ve yoktur üzerimize başka. Apaçık bir tebliğden başkası üzerimize yoktur. Dediler gerçekten uğursuzluğunuz sizinle. Sizin bu uğursuzluk sizendir. Anadolu ki vazgeçmezseniz elbette sizi taşa tutarız ve elbette bize size bizden elin bir azap dokurur. Çok şiddetli. Dediler ki uğursuzluğunuz sizin uğursuz olan sizsiniz. Sizin size örüp verilmesi mi? Yani bu mu uğursuzluk? Asıl uğursuz durumda olan sizsiniz. Bilakis siz bir aşırı giden, haddini aşan bir kavimsiniz. Ve geldi en uzak yerinde, şehrin en uzak yerinde bir adam koşarak dedi. Ey kavim tabi olun gönderilenlere. Tabi, tabi olun sizden istemeyen o kimseyi bir ücret istemeyen ve hidayeti ermiş olanlara, hidayet üzere olanlara. Ne oluyor ki bana ibadet, ibadet etmeyeceğim, kulluk etmeyeceğim o ki beni yaratan ve ona döndürüleceksiniz. Ne oluyor bana? ibadet etmeyeceğim. Subhanallah. Kulluk etmeyeceğim. Zaten kurtuluş arzu ediyorum. Zaten azaptan kurtulmak istiyorum. Ondan başka ilahlar edinir miyim? Rahman bana bir zarar e, dilerse onlar benden hiçbir şey sağlamaz. Onun şefaatleri hiçbir şey beni kurtaramazlar. Şefaatini tamam. Allah'a aittir. Kulun dua etmesi ve ehil olup e, diğer kulun ehil olup ulaşması yani şahitlik konumundaki kulun dua etmesi Allah dilerse diyene ulaştırması. Yine şahit Allah'ın dilemesi dışında kimseye kimseye bir kıl kadar bir duası da gitmez. O ehil olursa bu dua şahitlerin duası ulaşır. Ş şüphesiz ki takdirde o zaman apaçık bir sapılık içinde olurum. Şüphesiz iman ettim Rabbinize. Öyleyse bana kulak verin denildi. Gir cennette. Keşke kavmim bilseydi. Ben Rabbim beni bağışladı ve beni ikram edenlerden kıldığını keşke Rabbim bir bilseniz. Ve kavmin üzerine ondan sonra bir ordu gökten indirmedik, indirildi de değildik. Olmadı bir çığlık dışında, tek bir çığlık dışında olmadı. Bir anda söndüler. Yazık olsun şu kullara. Onlara bir Resul gelmez, onun alaya, alma, alay, al, onu alaya alma dışında bir Resul gelmiş değil nicesini gönder görmediler mi? Onlardan önce nice, nice nesilleri helak ettik. Gerçekten onlara artık dönemiyorlar. Hepsi ancak bir tek biz bize katımızda hazır bulunanlardır. Ve bir delil onlar için de bir delil ölü yer onlar için bir delildir. Biz onlara hayat verdik ve çıkardık ondan taneler işte yiyorlar. Ve yarattık içinde bahçeler, hurmalıklar ve üzüm bağları ve fışkırtık, pınarlar fışkırttık yemeleri, meyvesini yemesi ve onu elleriyle yapmış değiller. Hala şükretmeyecekler Müne O ki, bütün çiftleri yaratan, hepsinin çiftleri yaratan münezzehtir. Yerin bitirdiğinden, yeryüzünden ve kendilerinden bilmediği o şeylerin tümüne çiftler yaratan münezzehtir. Ve onlar için gece bir delildir. Sihirip alırız ondan gündüzü birden onlar karanlıkta kalırlar. Güneş akıp gider onun için belirlenen yere işte bu takdiridir. Yegane galip ve bilenin takdiridir. Ay onu tayin ettik bir menzille sonunda bu döner grubu hurma sapı gibi. Güneş, ne, güneş ona yaraş değildir. Ona yetişmesi aya da yani onun birbirine çarpması yetişmesi yarış değildir. Gece de gündüzü geçebilecek değildir. Her biri bir yörüngede yüzüp gider. Bu burada olsun inşallah devamı da zaten okuruz. Böyle gök bakıp tefekkürümüz edip kapatalım Allah'ın takdiriyle bize ihsan ettiği bu nimetlerle. Evet bakın ayı da Subhanallah tam da o kuru çöp gibi neredeyiz? Biraz bir tık yukarısı şey az da dolgunlaşmış ama yine geri dönmüş kuru bir çöp gibi. Güneş kendi yörüngesinde yüzmüş ve bugünkü görevini tekrar tamamlamış. Ne zamana kadar? Ta ki Allah'ın o takdir ettiği vakte kadar işte o zaman vakit artık geldiğinde hiç kimse artık kaçacak bir yer bulamayacak. Nihayet herkes Allah'ın huzuruna hesap verecek.